Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul haftanın ilk açılış gününde bugün sevgili dostlar yüzde bir buçuk pozitif tamamladı günü. yüz elli altı nokta otuz iki puan artışla on bin beş yüz elli altı puandan tamamladı. Evet. Günün ilk yarısında da sıfır nokta elli sekiz pozitiflik vardı arkadaşlar. Borsa İstanbul'da yüz on beş milyonlukta bir hacim var. Bunu da belirtelim. Saat on sekiz yirmi beşte kamu aydınlatma platformuna endeks kapandıktan sonra son zamanlarda özellikle, e, tavan hikayeleri olan ve yatırımcılarına kazandıran bir hisseden bahsedeceğiz. Şimdi onun bedelli sermaye arttırımı, yani tahsisli sermaye arttırımı ile ilgili bir bilgilendirme kamu aydınlatma platformuna düştü. Korar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi sermaye artırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu arkadaşlar. Haftanın ilk günü bugün şirket dokuz doksan yedi ile tavan kapattı günü. Aynı şekilde Peker Gayrimenkuller, Koray Gayrimenkuller, bunların hepsi, bunların ikisi de yani bugün, e, tavan kapattı bu hisselerde. Bu şekilde bir birlikte giden hareketlenmeler oluyor. Son beş günde yüzde on ikilik bir pozitiflik var hissede. Yılbaşından beri yüzde yirmi beşlik negatiflik var arkadaşlar Koray Gayrimenkul'da ve bugün yüzde, biliyorsunuz daha önce haberini duydum, duymuşsunuzdur. Yüzde bin dokuz yüz elli, e, bin dokuz yüz elli, bir milyar dokuz yüz elli milyon rüçhan hakkı kullandırarak yüzde dokuz bin dokuz yüz kırk sekiz oranında, e, sermaye arttırımına gitmek için tahsisli olarak arkadaşlar bugün S P K'ya başvuruda bulunuldu. Evet. Bugün S P K başvurusu bu inanılmaz bir rakamda bir ve B grubu hamiline grubuna borsada işlem görebilecek tipteki kişilere için bu tahsis ediliyor. Hisseler için tahsis ediliyor ve bir kişiye tahsis edilecek arkadaşlar, Orhun Kartal'a. Bundan önceki videonun linkini de videoda bulabileceksiniz. Orada izleyebilirsiniz. Tahsisli sermaye arttırımı nedir? O videoda net olarak anlatmıştık ayrıntısıyla. Ee, burada yönetim kurulu olarak zaten Orhun Kartal başkan, kendi şirketinde borsada satılabilir hale getirilen, getirilecek olan, e, bir milyar dokuz yüz elli milyon T L'ye karşılık gelecek olan hisseler için arkadaşlar sermaye arttırımı, yani tahsis sermaye arttırımına gidiyor ve şirkete para girişi olacak. Bu yönüyle şirkette bir güçlenme olacağı kesin ve bu oran yüzde dokuz bin dokuz yüz kırk sekiz arkadaşlar. Evet. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de yorumlarınız, beğenileriniz çok çok önemli. Bunları esirgemeyin. Ayrıca kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.